Merhabalar canlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizleri sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılımla, günün ikinci açılımıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Şimdi sabaha değinmek istiyorum can dostlarım. Sabah e, Perşembe dememiz gerekirken Cuma demişiz. Ya ne kadar kötü yürekli insanlarınız var aranızda. Yaptığınız yorumlardan gerçekten bazılarınız için hiç utanmıyor musunuz demek istiyorum. Ee, yani boş eleştiri yapmak ne haddinize derim bir. İkincisi ee, bana geçtim kendine saygında mı yok? Kendisine saygısı olan o tarz cümleleri zaten yazmaz. Ha bana gerek kalmıyor. YouTube tarafından zaten bütün yorumlar siliniyor. Bütün yorumlar engelleniyor ve kanaldan da otomatikman engelleniyorsunuz. Burası saygı, sevgi çerçevesinde ilerleyen bir kanal. Ben günleri karıştırmış olabilirim. Benim ne yaptığımı bilmiyor olabilirsin. Ben sabahlara kadar bakım yapan bir insanım. Yoğun bir kanalım. Sevenimin çok olduğu bir kanalım. E, dörtte beşte bakım yapıyoruz. E, günleri karıştırmış olmam kadar doğal hiçbir şey olamaz. Ee, evet bugün Perşembe. Ben bu durumu Cuma sandım. Olabilir. Ee, insanlık halidir. Ee, bu kendinizi bilmezler için söylüyorum. Boş ver, hiç dinlemesen beni ya. Senin ilişkine değil kendine hayrın yok. Bunu bir kere ee, aklına kazı. Kendisine saygısı olmayan hiç kimsenin karşısındaki insana da saygısı olmaz. Sen ilişkinde değil, hayatının her alanında kaybetmeye mahkumsun. Kalbin kararmış, kalbin kötüleşmiş. Ee, Allah hidayet versin, Allah yar ve yardımcısını, yardımcın olsun diyorum. Zaten benden artık uzaksın. Allah'a yakın ol ki Allah sana böyle doğru yolu göstersin. Evet, güzel bir açılım yapmaya denk geldik. Yani canlar, insanlık hali olabilir. Yanlış gün söyleyebiliriz, yanlış tarih verebiliriz. Ee, bundan doğal hiçbir şey olamaz. Yani gülüyorum. İnanın gülüyorum. Evet, bazılarınız yazmışsınız. Hani abla bugün perşembe değil mi? Niye cuma dediniz. Bunu anlayabiliyorum tabii ki. Ama e, hani bir de kötü niyetli insanlar, onlara söyleyecek hiçbir şeyim yok. Allah ıslah eylesin. Ee, gerçekten sizi hiçbir enerji, hiçbir çalışma kurtarmaz. Evet, biz kendi güncel enerjilerimize bir bakalım. Güzel bir açılım olsun. Sabah için kusura bakmayın, dediğim gibi sabah sekizde yayın yapıyoruz. Ve sanırım dört kırk beşti dün en son saat seansımızı yaptığımızda sabah dört kırk beşte. Şöyle iki saatlik bir uykuyla bir yayın yaptık. Günleri karıştırmışım, affola.
Güzel bir açılım yapacağız. Kolektif bir açılım olacak. Bu açılımlarda sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilir. Aynı gün içerisinde bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Hem bireysel danışmanlıklarımızda, tek soru tek cevap bakımlarımızda, hem on beş dakikalık ve otuz dakikalık bakımlarımızda hem de enerji çalışmalarımızda kampanyamız var. Evok aşk açılımı, Katina aşk açılımı, su falı, tarot bakımı, ee, enerji bağı yükseltme, enerji bağı kesme, nazar, yıldız, yıldız yükseltme, geri döndürme, bağlama, büyüyle ilgili konular, hepsine özel danışmanlık veriyoruz. Yorumlarda sabitli bulabileceğiniz WhatsApp numaramız üzerinden sadece yazılı olarak hiçbir şekilde arama yapmıyorsunuz. Yazılı olarak asistanıma yazarak detaylı bilgileri alabiliyorsunuz. Yoğunluğumuzu göz önüne alarak e, bekleme sürecinizi, yani mesajlarınıza cevap verme sürecinizi e, biraz idare etmenizi ve cevap verildikten sonra da mümkün olduğunca hızlı dönüş yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, harf kesem burada. Birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerimize dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Allah nasip ederse bugünün son açılımı saat yirmi iki sıfır sıfırda sizlerle birlikte olacağız. İlk harfim Adana'nın A'sı, ikinci harfim Bursa'nın B'si, üçüncü harfim Edirne'nin E'si, dördüncü harfim S ya da Ş harfi, beşinci harfim bir Adana'nın A'sı daha, altıncı harfim Kastamonu'nun K'si, yedinci harfim Diyarbakır'ın D'si ve son harfim Rize'nin R'siydi canlarım. Evet, aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harfler olabilir dedik. Olmak zorunda değil. Kaç tanesi sizlere uydu? Yorumlara bir sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Peki aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım sizler için. Anın enerjilerinde karşınızda olsa neler söylerdi? Seni çok özlüyorum. İlk cümlesi aklınızdaki kişinin bu oldu. Seni çok özlüyorum dedi. Peki bir diğer cümlesi, sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Seni unutamadım, unutamıyorum. Yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Evet, aklınızdaki kişile, kişinin anın enerjilerinde karşınızda olsa sizlere söylemek istediği durumlar bunlarmış. Peki ben bir de Ee, sizlerle bir bakmak istiyorum. Aklımdaki kişi size dair bir özlem var mı? Sizi özlemiş mi? Bu özlem, içinde bir izlem, özlem var mı? Varsa bu özlem ona ne yaptırma kararı verdirmiş? Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor diyelim. Hem özlemiş mi hem de ne yapmaya çalışıyor diyelim ve sorularımıza cevap almaya çalışalım sizlerle. Hem özlemiş mi hem de ne yapmaya çalışıyor? Şöyle sizlerle bir detaylandıralım. Sizlerle aklınızdaki kişi hem özlemiş mi hem de ne yapmaya çalışıyor? Şu anki yani hedeflerinde neler var, planlarında neler var, ne yapmak istiyor, ne olsun istiyor, ne için çaba vermeye çalışıyor? Şöyle bir sizlerle bakacağım. Hmm. Şimdi canlarım sizlerle şöyle bir düzelteyim, yamuk oldu. Sizlerle şöyle bir baktığımda aklınızdaki kişi şimdi ilk önce ee, şu var ki aile bağları, kişinin kurduğu ailesiyle bağ, çevresiyle bağı o kadar derin ve kuvvetli ki, o kadar bu insanlara, bu süreçlere bağımlı ve bağlı ki kişi bundan dolayı bir suçluluk duygusu içerisinde. Pişman. Örnek veriyorum, ailesi sizi istemedi, bu yüzden sizi bıraktı.
Örnek veriyorum, ailesiyle hiçbir şekilde sizin aranızdaki o köprüyü ve dengeyi kuramadı, sağlayamadı. Belki siz ondan ayrıldınız. Aslında kimin ayrıldığının, kimin bıraktığının önemi de yok. Burada e, kişinin aile ya da çevresi de diyebiliriz. Etrafındaki insanlar diyelim biz, daha detaylı olsun. Bu insanlara çalıştırdığı bağımlılık, bağlılık ve bundan kaynaklı sizin aranızda sürekli çıkan hırgür, tartışma ve kavga. Ee, ve bundan dolayı kişide yaşanılan, hissedilen bir suçluluk hissiyatı var. Kişi mutlu değil. Kişi bu süreçlerle ilgili gerçekten hiç mutlu değil. Çocuksu ilişkinizi, çocuksu aşkınızı, o aranızdaki masumane ve çocuksu sevgiyi o kadar özledim ki diyor. Ee, ve bundan dolayı bir suçluluk duyuyor. Şimdi ne yapmak istiyor dersek aslında kişinin size kalpten kalbe bir sohbeti zaten var. Yani kalbinden gönderdiği mesajlar, kalbinden gönderdiği duygular ve hissiyatlar zaten kişinin şu anda size karşı var. He, siz bunu hissediyorsunuz, hissetmiyorsunuz. Bu duyguların ne kadar, duyguların ne kadar farkındasınız ya da değilsiniz bilmiyorum ama burada kişi zaten size bir iletişim gönderdiğini, daha doğrusu kalpten kalbe bir sohbet gönderdiğini, evet iletişim de kurmak istiyor ama işte o suçluluk duygusu var ya, o duygu kişiyi e, esiri altına almış ve aradaki çocuksu masumiyet nasıl tekrar sağlanır, nasıl tekrar o samimiyet ve sıcaklık kurulur, bunun üzerine çok fazla düşündüğü ve kendi döneminde, dönemiyle beraber ilişkinizdeki süreci de bir devri kapatarak bu süreçlerle ilgili yeni bir devir, yeni bir dönem başlatmak istediğini söylüyor. Ee, ve bu süreçler kişinin ee, kendini bulması, kendi o çocuksu, yani ilişkideki o çocuksu yanı ve ilişkideki o samimiyeti tekrar yakalaması. Kişi de şöyle bir hissiyatı gün yüzüne çıkarmış. Evet, ben yanlış yaptım. Ben belki ilişkime, birlikteliğime, beraberliğime sahip çıkmadım, çıkamadım. Ama bir de gerçek var ki ee, bu bitiş, bu yıkım, yaşadığımız ayrılıklar, tartışmalar ya da senin gidişin, terk edişin ya da benim e, bir anlık işte bir öfkeyle veya bir durumla bu ilişkiyi elimin tersiyle itişim. E, ben de çok mutsuzluk yarattı. Şu an sanma ki hayattan keyif ve mutlu bir süreç içerisinde ilerliyorum. Oldukça sıkıntılı ve stresli bir döngüdeyim.
Hala sana tutkuyla evet bağlıyım ama ilişkime sahip çıkma konusunda ilişkiyi zamanında koruyup kollama, sahiplenme, görevlerini ilişki içerisinde bilme, bu görevlerin doğrultusunda ilerleme, bu konularla ilgili bir şeyleri rayına oturtmakta zorluk ve sıkıntı çeken bir karakterdim dediği bir süreci üzerinde hakim. Çok özlemiş. Bakın kararsızlıkları yüzünden kaybettiği her şeyi, kaybettiği tutkunuzu, samimiyetinizi, aşkınızı, mutluluğunuzu, hayallerinizi, bunun ne derseniz deyin, kişi kendi kararsızlıkları yüzünden kaybettiği her ne varsa size dair, sizinle birlikteliğine dair bunları çok fazla özlemiş. Belki de bunlara özlem duyması kişinin etrafındaki o savunduğu insanlar, etrafında o işte hani belki bırakamadıkları vardı ya, e, işte hani size tercih ettikleri ya da sizle arasındaki diye e, köprüyü kuramadığı, işte onlarla bir tartışma ve münakaşa yaşamasına sebep oluyor. Çünkü kararsızlıkları ve özlem duygusu onu şu aralar çok fazla esiri ve tesiri altına almış. Bir yana e, ne yaşanırsa yaşansın, ne kadar aranızda kuruyan dallar ve sıkıntılı süreçler olacağını olduğunu düşünse de bir yana o kuruyan dalları filizlendirebileceğini ve çiçek açtırabileceğinizi düşünüyor. E, o yüzden bazen o umuda kapılmışken bazen kararsızlığa da düşüyor. Çünkü çok özlemiş. Özlemenizin getirdiği bir boşluk ve buhran içerisinde ilerliyor diyebilirim. E, ama en güzel yanı ne biliyor musunuz? Bugüne kadar kişi e, yanlış yönlendirilmiş olduğunu fark ettiği, artık o ikilemliklerini ve belirsizliklerini kaldırdığı, o gözünün bağlı olduğu, önünün ucunu göremediği, böyle hani önünü göremediği şeylerde bile e, artık bir farkındalık yaşadığını, gözünü açtığını, artık o kendini esaret ve ikilemler içinde hissettiği her durumdan kurtulduğunu ve hani bu zamana kadar tabiri caizse gözlerinin bağlı olduğunu, yanlış insanların dinlediğini ve bu yanlış insanların onu sürekli yanlış yönlendirdiğini, buna dair artık e, iplerimi elime aldım, artık kararlarımı elime aldım. Artık o gözümdeki bantları açıyor, artık o önümü göremediğim bir e, belir bir bilinmezlik ve e, savrulma içerisinde yüzdüğüm süreçlerle ilgili bir netlik kazanmaya çalışıyorum dediği bir döngüsü de üzerinde hakim. Ve kişi e, bu süreçte Sizin onu affetmenizi çok istiyor. Tabiri caizse ayaklarınıza kapanmak, tabiri caizse gelip özür dilemek, tabiri caizse yanlış yönlendirildiğini ve artık bu konuda gözlerini açtığını, bu konuyla ilgili bir farkındalık yaşadığını, sizin de onu anlayabilip, sizin de ona fırsat verip yanında durmanızı ve onu affetmenizi çok fazla istiyor diyebilirim. Yapmaya çalıştığı konularda aslında hem kendinle ilgili bir farkındalık hem de ilişki ilişkinizde hatalardan dolayı bir af dileme gündemi var. Çünkü bakın burada da bir iletişim var. Affetme kartının bir yanı iletişim, bir yanı da özlem, bir yanı da tutku, bir yanı da kalpten kalbe sohbettir. Aslında kişinin bakın o kadar yoğun duygular var ki burada yansıyan. Kişinin içerisinde koparamadığı, hissiyatlar içerisinde olduğu. Ee, ama bu iletişim konusunda Ee, en büyük başarısızlığı, yani aklınızdaki kişinin en büyük sıkıntısı her şeyi yüzeysel ve üstünkörü çözmesi. Olaylara çözüm bulmaması ya da olaylara anlık olarak çözüm bulmaya çalışıp bir şeyleri hayatında erteleyip ötelemesi, çözmemesi, bugünü geçiştirdiğinde yarın, üç gün sonra, bir ay sonra aynı konuların tekrar önüne gel- gelmesi. Çünkü çözmedi. Çünkü anı kurtardı. Anlık olarak ilişkinizdeki problemleri çözdü. İşte örnek veriyorum, aile engeli var aranızda misal. Ee, siz de bunun farkındasınız ya da size de size bu durumla ilgili yansıyan bir şey var. Ortada bir problem var ama aklınızdaki kişi anı çözmüş. Tamam şu oldu bu oldu ya da şunu yaparım bunu yaparım ama bir şey yapmadığını, o anı sadece kurtardığını veya evet belki yaptığını ama hani karşılığında yana yine bir şeyin değişmediğini ya da karşı tarafa yaptığı hamleyi kabul ettiremediğini, yine örnek veriyorum ailesiyle sizin arasında aranızda kalmaya devam ettiğini, ne oldu? Anlık çözüm buldu, geçiştirdi. Yine bu konu karşınıza çıktı ya da çıktığında o da biliyor ki problem olacağını. O yüzden iletişime, hani aranızdaki iletişimi kuramama, doğru bir iletişimi kuramadığını, bundan dolayı da kişinin vicdanının hiç rahat olmadığını, şu aralar başına yastığa hiçbir şekilde rahat koyamadığını, huzurunun ve uykularının kaçtığını ve bu sürecin onda ciddi bir sıkıntı yarattığını da itiraf ediyor diyebiliriz aslında. Evet, amacı ne, ne yapmaya çalışıyor dediğimizde aslında e, bir toparlanma evresi, bir kararsızlıkları bitirmek ve bağımlı bağlı olduğu insanlarla kopmaya çalışmak. Tabii ki üçüncü kişi enerji bağı kesme çalışması da burada almanız gerekiyor. E, çok fazla zaten esaretlerinden kurtulmak isteyen, yanlış yönlendirimlerinden kurtulmak isteyen ama bir o kadar da enerjisi olmadığı için kendine güvenemeyen bir yapıda olduğunu bizlere söylüyor diyebilirim. Peki o halde şöyle birden ikiye kadar bir sayı tutun. Bir numara mı, iki numara mı? Beni dinleyen gönül dostlarım için melek mesajlarınızı alacağım.
Bakalım meleklerinizin mesajları ne olacak? Şu bir numaram, şu da iki olsun, üç olsun. Üç tane geldi. Hadi üçü de ekledik. Bir sayı tutun bakalım neler geliyor. Bir numara melek mesajın cesur dedi ve şöyle der. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. İki numara melek mesajın geçmiş yaşam. Bu durum senin geçmiş yaşam anılarınla ilgili diyor ve üç numara melek mesajın gerçek sevgi. Kalbindeki romantik kıpırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi diyor. O halde bizler de ne diyoruz? Bize uyanları aldık, kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip değiş dönüşmesi gerekenleri de sevgili evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden kampanyalı çalışmalar ya da tek soru tek cevap yüz elli T L karşılığında bakım almak isteyen gönül dostlarımız WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularını oluşturabilirler. yirmi iki çift sıfır bugünün Allah nasip ederse son yayını. Hepinizi kanalıma tekrar bekliyorum. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.